Bu hafta satışlarınız nasıl?
Bu hafta satışlarımız şu anda iyi. Bundan birkaç hafta önceki fiyatlardan biraz daha düşük. Müşterimiz de iyi. Yani memnunuz yani, güzel.
Bu hafta biraz düş- düşük. Düşük sahibi bunlar, düşük. Her pazar pazar bu. Millet de alım gücü zayıf. Vatandaş da pahalıyı seviyor, ucuzu sevmiyor galiba. Vatandaşın alım gücü var da almıyor.
Ben çiftçiyim, dört senelik çiftçilik yapıyorum. Ürettiğim çok ucuz oluyor. Ba- sat- Burada da bat- sattığım da bağlı oluyor. Olması gerekiyor ama benim ürettiğim ucuz, bağlı, sattığım ucuz. Yani ben para kazanamadıktan sonra ne yapayım ben çiftçiliği yani, yani uğraşmaya değmez yani. Elektrik parası artezyenle suluyoruz bahçemizi. Elektrik parası bağlı geliyor. Ayda ben yüz elli lira elektrik her haftada iki kez suluyorum. On, sattığım bak sabahtan beri bezelye, sattığım bezelye kaç? yirmi liraya satıyorum yani, yirmi lira bile bağlı diyorlar yani. yirmi lira ektiğim bir şey, bu ne uğraşıyorum ben onu o topladı. dört beş aydan beri şunu uğraşıyorum yani bezelyeye.
Bu hafta peynir fiyatları nasıl?
Ya peynir fiyatları şöyle söyleyeyim, zaten yüksekti fiyatlar. Artı bir de seçimden iki gün sonra tekrar zam geldi salı günü yüzde otuz altıya çıktı. Şu an mesela diyeyim e, tulum peyniri zaten iki yüz liradan aşağı yok. O da pazar fiyatı en uygunu. Şarküteri fiyatı da iki yüz elli lira. Şimdi e, pazartesiden itibaren toptancılar bize zam yaptığı sırada tekrar bizde de mesela yükselecek fiyatlar. Bu sefer biz iki yüze sattığımız iki yüz elli üç yüz liraya çıkacak. Yani peynirler hiç alınacak gibi değil. Yani şunu da şöyle söyleyeyim, insanlar kararını verdiyse eğer kimse zamlı fiyat falan muhabbeti yapmasınlar kesinlikle. Yani sonuçlarına katlanmak zorundalar. Gerçi peynirler artık alınacak gibi değil. Yiyen de belli olsun bu saatten sonra, yemeyen de.